Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşayan eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kızı Azime Aslı Nadir'in eşi ziraat mühendisi Cenk Nadir'in babası Orhan Nadir, seksen iki yaşında hayatını kaybetti. Yaşlılığa bağlı sağlık sorunları nedeniyle vefat eden Orhan Nadir için Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde Türbeli Mezarlığı'nda cenaze töreni düzenlendi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazıyla defnedilen Nadir'in acılı ailesine Kemal Kılıçdaroğlu ve eşi Selvi Kılıçdaroğlu da destek oldu. Nadir'in toprağa verilmesinin ardından Kemal Kılıçdaroğlu taziyeleri kabul etti. Cenaze törenine Kemal Kılıçdaroğlu ve eşi Selvi Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan, çok sayıda Cumhuriyet Halk Partili ve Nadir ailesinin yakınları katıldı.